Merhaba arkadaşlar, bugün bu en pahalı kalemiyle ters yüz karakterleri çiziyorum. Gün bir, Neşe'yi çiziyoruz, önce kafasından başlıyoruz. Devam ettiremedim, hemen geçelim. Çizdim. Neyse, şimdi yalandan elbisenin üzerindeki parlaklıkları çiziyoruz. Oh, güzel oldu ya. Şimdi hamur silgiyi çıkarmaya çalışıyorum. Ahanda çıkarttım, şov yapıp üzerine bastırıyorum. Bu arada bu karakterlerin hepsini çizeceğim, takip edip yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Şimdi de boyayacağım fırçayı gösteriyorum ve iki tane sulu boya kullanacağım, işte onlar da bunlar. Neşe'nin ten renginden boyamaya başlıyorum ve boyuyorum, ne güzel boyadım ama sıra Neşe'nin saçlarına geldi, azıcık da onu boyayayım. Oh, onu da boyadım, boyanacak şey ne kadar da çokmuş, azıcık da elbisesini boyayalım, la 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 la, boyanacak şey çok derken elimi de boyamışım ya kız. Yeter artık, ne bitmez çizimmiş dediğinizi duyar gibiyim, az kaldı, şu kuru boyalarla da şekil şukul yaptık mıydı bitti sayılır ama sakın çizimimi bitti sanmayın, daha diğer karakterleri de çizeceğim, beklemede kalın, hoşça kalın.